Bir dakika.
Değerli basın mensupları hoş geldiniz. Ee, Koyunbaba Mahallesi, e, eski Sabadat Otel, Kamalya Beach, Koyunbaba Pansiyon, Beach Beach önünde bulunan halk plaj, plajımız işletmelerin sahile giriş yollarını, kapılarını duvar örerek, kilit vurarak, tel örgü çekerek halkın kullanımına zorluk çıkartılmaktadır. Kıyıların herkesin eşit ve serbest olarak yararlanmasına açıktır hükmünce ve kamusal mal olma niteliği dolayısıyla yıllardır bu bölgede yaşayan ve bu kıyıları kullanan gerek site sakinleri, gerek müstakil ev sahipleri, gerekse halk olarak bu sahili evimiz bilip kullandık. İmar planına göre sahile ulaşım sağlayan üç ayrı yolun yasal olarak varlığı gözükmektedir. Mehmet Nuri Conker Sokak eski Sabadat Otel tarafından engellenen hakkımızın rahat bir şekilde yeniden açılmasını ve yollarımızın belirlenmesi için gereken işlemlerin tarafımızdan yapılmasını istiyoruz. Bununla ilgili böyle bir açıklamaya ihtiyaç duyduk ve e, belediyeye vereceğiz dilekçelerimizi. Ciddi imzalar var.
Efendim bu mağduriyet, bu
Kaymakamlığa
Kaymakamlığa vereceğiz.
mağduriyet ne zamandan beri devam ediyor?
E, aslında
Bir de siz bundan önce, belediyeden önce örneğin Emlak Müdürlüğü'ne, valiliğe, kaymakamlığa müracaat ettiniz mi?
e, dilekçe veren arkadaşlarımız oldular.
biz şahsımız olarak da verdik.
Ama bireysel de şahıs olarak hep verildi bugüne kadar ama artık
Biz Ahmet Aras'ı da direkt Ahmet Aras'ı da
evet Ahmet Aras Bey'le de direkt konuştuk. Ee, sorunlarımızı anlattık ama gerçekten çözüm bulma şansını vermediler bize. Şimdi imzalar toplandı. Ee, ve bugün aslında burası çok kalabalık olabilirdi. Neden kalabalık olmadı? İnsanlar artık tatilden döndüler. Ama sürekli bize mesajlar geliyor arkadaşların. Toplu WhatsApp grubu kurduk ve insanlar hep keşke orada olabilseydik diyorlar.
Kaç yıldır devam ediyor bu sorun?
Aslında e, uzun zamandan beri vardı fakat bu sene
Uzun zamanın efendim mesela.
yani bir sene, bir buçuk senelik bir süresi var.
Ha, ama bu sene çok yoğunlaştı. Şimdi sekizde sabah açıyorlar, çok az şu kadarcık bir yer.
Evet.
Akşam saat sekizde geri kapatıyorlar. Yani akşam sahile inip dolaşmak isteyen, bir e, kahvesini alıp yudumlamak isteyen insanlara orası kapalı.
Sadece bu inisiyatif olarak kullandı dediğim Beach Beach sahibi arkadaşımız böyle sabah dokuzda açıyor kapısını küçücük, sadece bir insanın geçebileceği kadar. Ondan sonraki süreçte hak getire. Yok.
Kaç tane beach var orada?
Orada üç tane beach.
Orada üç tane var, bir tane yer açık. Diğerleri kapalı, komple kapalı.
E, diğerleri giremiyorsun bile içeri.
Yani kapatılmış, giremiyoruz.
Giremiyorsun bile içeriye. Dolayısıyla burada yaklaşık bir buçuk yıldan belli e, bir yaşanan sıkıntı var. Yani binlerce insan o plajı daha rahat kullanırken şimdi kullanamaz hale geldi.
Yani kamunun halk plajı biçim biçlere mi çevrildi?
Ta, evet, evet, aynen evet. Öyle.
Evet.
E, burada bu konuyu daha önce Taksav'da Ahmet Aras'a direkt olarak e, söylemiştik. Döndü Ahmet Aras yanındaki sekreteryaya e, notunuzu alın, bu sorunu çözeceğiz. Ama maalesef e, yaklaşık sekiz on ay oldu. Hala burası özel mülk dedi. E, evet, özel mülk olabilir. Ya bize bir yol açacak ya da bir yol gösterecek. Belediyenin varlığı bunları e, gerektiriyor. Lütfen bize ya bir yol açsınlar.
Şey mi yok? Sahile ulaşacak kamu yolu yok mu şu anda?
Yok.
Yok yok.
Yok yok.
Şimdi orada bir e, hepimiz belli yaşlarda insanlar, ola ki bir kalp krizi geçirdik, ola ki bir boğulma olayı olsa inanın bir tane e, ya e, bir tane ambulans
Yangın olsa evet.
Ambulans gel.
gelip e, bize yardımcı olamayacak. Lütfen bununla ilgili e, belediye başkanımız bu sorunu e, gereken e, on sekiz maddesini uygulayarak orada bize ya bir yol açsın ya da bir yol göstersin.
Paranız varsa gireceksiniz buraya. Paranız yoksa girmeyeceksiniz. Çünkü hemen kapıda bekleniyor. Arabamızı park edecek yeri kapattılar. Ee, bizim özel mülkümüz dediler. Onlar da belki kendilerince haklılar. Ama bizim de bir hakkımız vardır oradan denize girmek için.
Ve açılan o yol.
Hadi arkadaşlar.